Ah benim garip anam. Ah benim çilekeş anam. Ne yapıyorsun?
İyiyim yavruların güzeli. Seni gördüm rüyamda sabaha kadar. Kuzumu bir arayayım dedim.
Aa, hayır olsun. Ne gördün?
Aman aman yok, suyu anlattım alsın götürsün diye. Aklım sende kaldı, böyle tuhaf tuhaf şeyler gördüm. Maskeli adamlar bilmem ne be.
Aa, görmüş gibi.
Selin neyi görmüş gibi?
Film? Film yani. Ah şekerim, sen yatmadan neler izliyorsun böyle?
Bana bak, maskaralık yapma bana. Onu bırak da sen ne yapıyorsun kızım? İyisin değil mi?
Ya ne yapayım? İşte kahvaltı hazırladım. Hafta sonu tembelliği.
Sonra ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Evin keyfini süreceğim.
Evden işe, işten eve. Kimselerin seni gördüğü yok. Benim bulduklarımı da beğenmiyorsun. Bak gördün mü, kaptılar Almanyalı damadı. Onu bırak da bir an önce bir kursa falan git bari kızım.
Ay anne şu damat işini lütfen bırak ya. Bir nefeslik.
Ne yapacağım? Verdim işte bir nefes. Ne yapacaksın? Bir başına o evde yapayalnız. Oturacaksın kahvaltıya. Çayını koyanın, eline sağlık diyenin yok. Yanında bir ses yok, bir nefes yok.
Selin!
Ay sesi büzüşesice, nefesi kesilesice ne?
Selin görüntü gitti.
Anneciğim burada internet çok iyi çekmiyor da.
Hayırdır? Kimdi o bağıran?
O mu? O şey bizim bakkalın çırağı. Biraz Hanzo da. Anneciğim benim şimdi kapatmam lazım. Sonra ben seni ararım, olur mu?
Kızım düşün bak dediklerimi, tamam mı? Hadi öptüm. Yavrum bak babanın da selamı var.
Hadi ben de öptüm. Görüşürüz.
Selin!
Ay. Firuze, sen emin misin bu planın işleyeceğinden ha?
Ha?
Ay, Selin'le Demir'i arasaydık da geleceğimizi haber verseydik bari.
Yarın hafta sonu değil mi? İkisi de kesin evdeler. Biz de tatlımızı alır, size bir kahve içmeye geldik diye kapılarına dayanırız. Ah, bir dilim bu tatlıdan yeseler, aman sabahlar olmasın. Bak ben onları nasıl aşık ediyorum birbirine.
Ay, alt tarafı bir tatlı. Ya ne yapacak bu insanlara hiç anlamadım. Ay, ceviziydi, fındığıydı, her şeyi doldurtuyorsun içine.
<laughs> Alt tarafı tatlıymış. Ayol afrodizyak bunlar. Bak bu aşkın gıdası. Cazibenin kaynağı. Tutkuların cayır cayır çırası. Sen ne anlarsın tutkudan, aşktan?
Ay ne diyorsun Firuze? İşe yarayacak mı bu tatlı?
Oldu bu iş Leyla. Bize dua edecekler. Aşk kokuyor bu aşk. İçinde bir ben yokum. <laughs>
Ay hadi inşallah.
O ne?
Ağzımızın tadı kaçmasın. Geçen sefer tatlıları yiyememiştik. Afiyet olsun. Firuze ve Leyla.
Tatlıyı alıp kadınları yolladın mı? Bravo Demir. Tam senlik bir davranış.
Kapıyı açtığımda kimse yoktu Selin. Karşılaşmaya yüzleri yok. Bırakıp kaçmışlar. Ama bu rezillik öyle tatlıyla falan kapanmaz.
Oo, tatlı olay, olay. Kahve yapıyorum.
Ay hiç olmadı böyle.
Ne?
Yani tatlıyı kapıda bırakıp dönmek neyin nesi Firuze? E hani kahveye kalacaktı?
Kalsaydık bize de ikram edeceklerdi.
E etselerdi ne olurdu yani?
Yemesek de dikkat çekerdik.
Ayol bir dilim yeseydik ne olurdu canım?
Sen en son ne zaman bir dilim tatlı yedin acaba? Böyle tepsisiyle götürüyorsun lüp lüp. Yani ben olsam neyse bu kadar kuvvetli bir afrodizyak. Yani yediğin zaman kalpten sen gidiverirsin hücceten.
Aman sen de, ben evde yapar bir güzel tadına bakarım o tatlının. Hem tarifi de öğrendim zaten. <laughs>
<laughs> Sen öyle san. Ben gizli malzemeyi sana söylemedim bile. Leyla.
İyi.
Güzel olmuş.
Bu teyzeler bu işi biliyor, bitirmiş. Ya artık bayılacağım ya. Ben bu eve taşınalı 6 ay oldu, bu kadar fazla çalmadı kapı.
Çilingirdir.
Çilingir mi? O niye?
Evin anahtarını kaybettin ya Selin. Tedbirli olmak lazım.
E iyi de ne ara gittin buldun çilingir sen ya?
İnternette bir sürü var.
İnternetten usta mı çağrılır Demir, aşk olsun.
Ya Selin, bir kere olsun işime karışmamayı denesene. Ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.